Merhaba arkadaşlar. Bugün e, AND kapısını kullandığımız bir deney yapacağız. üç adet lamba ve AND kapısının çalışma prensibini göstereceğiz. E, bunu yapmak için öncelikle bir adet güç kaynağı olan pilimiz, e, pilimize enerjisini dönüştürecek olan e, Uno'muz var. Uno'muzda gördüğünüz gibi beş volt kısmına ve G N D kısmına bağlı iki tane siyah ve beyaz kablomuz var. Bu kablolar sayesinde de breadboard'a enerji gidiyor. E, şimdi breadboard'un iki tarafına da enerji vermesi için bir adet sarı ve bir adet e, gri renkte kabloyu bağladım ki iki taraftan da güç alabileyim. E, şimdi e, şekilde gördüğünüz gibi bir adet AND kapısını buraya koyduk. E, AND kapısının G N D kısmından eksi kısmına, beş volt e, V S S kısmından da artı kısmına e, enerjiyi bağladık. E, bir A, bir B ve bir Y kısmına da üç adet direnç ve üç adet lambayı bağladık ki e, ölçebilelim, yani AND kapısını kullanabilecek miyiz bunu göreceğiz. Şimdi deneyde kullanacağımız e, sarı ve e, kırmızı kabloyu gösteriyorum. Şimdi bunlar e, bize deneyi aslında sonuçlarını çıkartacak. Eksi kısmı, yani öncelikle ikisine de sıfır verdiğim durumu gösteriyorum. İkisine de sıfır verdiğimde e, beklediğimiz sonuç olan e, sıfır sonucunu elde ediyoruz. Yani birincisi doğru. Şimdi e, ikinciyi deniyoruz. A sıfır, B bir. A'yı sıfıra taktık, B'yi bire taktık. Gördüğünüz gibi sıfır, bir, sıfır oldu. Yani yeşil lamba yine yanmadı. O zaman doğru mudur? Doğrudur. Ee, şimdi tam tersi A'yı sıfır, pardon A'yı bir, B'yi sıfır yapacağız. A'yı bire taktığımızda, B'yi sıfıra taktığımızda gördüğünüz gibi bir, sıfır, sıfır oldu. Demek ki neymiş? Ee, bu da doğruymuş. Ee, peki ikisi de bir konumuna geldiğinde nasıl olacak görüyoruz. Gördüğümüz gibi üç lambada yandı. Yani bu demek oluyor ki e, doğruluk tablosu doğru. AND kapımızda hiçbir sıkıntı yok ve çalışıyor. Bu deneyimiz bu kadar.